Bize bakıyor.
İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün malum kişiyle 130 M katlayacağız.
Hayır, bırak.
Bu 7M'i 8M'i bankaya bırakacağım. Bir item toplayalım. Bir sonra videoya tekrar giriş yaparız. <laughs> Ya
Bakalım ne olacak.
Bak işi
bakalım.
Bir batış hikayesi daha.
Bakalım videonun serisi gelir mi yoksa yine batar mıyız? Videoya girişimizde görürsünüz. Başlattım videoyu.
Tamam. Evet arkadaşlar. Maliyet 130 M. Bu kadar item topladık. Ya batar ya çıkar diyoruz. Yakmalıklar. El emeği kastım <laughs> yakmalıklarım.
Ben senin gibi bir cenabette upgrade yaptığım için ilk mal 9'a geçer amına koyayım.
Artı 10'a basıp satmamız yok mu? Tamam oğlum, birini yaktın. Daha niye yakıyorsun? At item.
Ardı ardına atacağız.
Ne bu? Totem mi?
Sanki hani bir insana Knight Online öğretiyorsun ya.
Ha.
Hani sanki bir insana sikişmeyi öğretirmişsin gibi geliyor amına
Yayında mıyız şu an?
koyayım. Kayıttayız sadece.
Ne diyor
Kardeşim ilk VD'ye 7'yi 8'i atabilir miyim?
Bak kardeşim, sol aşağıya bakar mısın?
Tamam işte yakmış ne güzel.
Bak sol, yok, sol aşağı bak sadece.
Adam iki tane 7 yakmış, biri geçirmiş işte.
Bak. <laughs> Ben basamadım amına.
Neyi bastı?
Bak ya, MD'yi 7 yaptım da yandı. Al ikincisini sen bas. VB diye kardeşim, MD6.
Kardeşim bunu hissettim ben.
Senin hissiyatını sikeyim ben amına koyayım.
Siktir git şuradan amına.
<laughs> YouTube bizim kanalımızı kapatır amına koyayım, bizden bir yardım.
Bak şimdi ver selamun aleyküm.
Santa MS'sine basmış.
Kırmızı kırmızı gelince atıyorum kardeşim. Böyle mi olacak? 8 olacak, bize 150 mi getirecek? İlk baştan katlayacak mıyız?
Sesi gelmiyor.
Bence kasmayacak.
Dur benim ekran niye durdu? Şuradan oturayım ben.
Cillop mu gelen sen yanına sağlıyor.
Neresi?
Cillop yere. Uçtuğumuz yere gelmem
Kırmızıda basarım.
Vahim gelmesini mi bekliyorsun?
Tren.
Ben atladım ya da kendimi teslim ettim ya.
Artık canlı sen hemen doldu gibi
At kanka, MD'yi at, MD'yi.
Bir şey tamam.
Bak değersi yani ondan değil bak, bir diğeri. Hani raconu vardır bu Knight Online. En başta <laughs> hani düşük
Bir saniye bir kalktım öyle
Hmm.
fiyatlı itemler basarsın.
Bir kaldı. Hadi.
Fakir fukara işi mi diyorsun?
Yani ne fakir fukara işi. Bunu boyunda en kral adam kim var?
Hala devredim arabayı ya.
Sultan of Crime.
Yok, harbi sağlam adam var.
<laughs> Aha bastı, yaktı. Geliyor mu çitinden sonra?
Gelmedi.
Oha ne oluyor lan?
Geçse oradan görünürdü.
Allah Allah. Bas bir tane şey. Bol basma vakti geldi bence.
Yok abi.
Ne nerede?
7'yi 8'e mi atıyorsun?
Aynen.
Ne?
Bombayı kim attı lan?
Ardından ben bir 7-8 atayım.
Arabayı kim attı lan?
Bak normalde bunun 8'i daha değerli ha. Bunu en son basmamız gerekirken ilk başta bastık ama.
Ya. Hissettim.
Oğuz'un hassasiyet ayarı yapmış.
Ben de bunu hissettim de <laughs>
Ama var ya böyle bir şey yok lan.
Mirage Dagger'ı 7 yaktın, gördün mü amına koyayım?
yanlış hissetmişim.
Herkes sana bak.
Götüne girdi.
Çok güzel rafil
Bence biz bu <laughs> videodan en baba
Adam as 5 oyuncu. Valla as 5 oyuncu 2500 yedi sıralamada.
Başı alıp kalkacağız gibime geliyor da.
Ban yedi 8000'e geldi şimdi.
Abi burayı hissettim ya. VB8 altta yazıyor mu? Kurtarıyor muyuz?
yok yazmaz ki o.
Abi çok adam öldürüyor ya.
Niye? Yazmıyor mu bu?
<laughs> Yazmıyor.
Ya yazarsa?
Biraz oynadık en azından geçen.
Yok oğlum o high class item değil.
Yok hareket edemiyorum.
Mesela
Beraber
Kardeşim az yiyelim de mousepad alalım. Gözünü sevdiğim ya.
As 5 olak sanki.
bu geçmiyor. İnşallah hani bu alt, solda görünmüyor da inşallah geçmiştir yani.
Devam et usta, kalabalık ya.
At MD'yi.
Anasını sikeyim bu oyunu bir tek seninle oynayınca zevk alıyorum ya. Vallahi seninle oynayınca zevk alıyorum ya. Her şey kombinleniyor.
8 dagger'ımız hayırlı olsun kardeşim.
Vallahi ya.
Abi inşallah da çünkü
Neyse ben
<laughs> çoluğun çocuğun rızkını yatırdık <laughs> amına koyayım.
Rabia'yla oynayacağım. Rabia'yla. Rabia'mla.
Ne o kadar değerli bir şey değildi işte insan ufak şeylerle.
Ya işte insan seviniyor işte. Geçen nasıl?
Maestro
<laughs>
Biliyorsun Almola mı ne?
Bence vaktiydi.
Bence değilmiş.
Ananı sikeyim ya. Arkasını hemen yaktık biz ya.
He?
Bacını ha. At direkt boğu ya, yapacak bir şey yok.
Not muydu?
Al kardeşim bunu. Al bunu pozisyon bas. Rap 1 bas git. Ama yandı.
Aa çatı işte.
Nereden biliyorsun?
Geçmedi çünkü sol altta.
130 emlik batış hikayemizin sonuna geldik arkadaşlar.
Bayılma gel hadi bayılma gel.
Şurasını hissettim.
Çıkma çıkma çıkma.
Direkt hiç affetme. Bu oku da artık götümüze sokarız.
Yanlışlıkla düşürdüm sana.
<laughs> Bu da yandı amına koyayım.
Ben sana
Çok güzel içe doğru katladık değil mi?
Burası
Baksana lavuk bastı, dagger geçti.
M4'ü bırakırsın sen artık ya. Siz salak siz.
Mezgit. Mezgit balığı.
<laughs> Burada bir balık olan biziz.
Amına kodum.
Kardeşim sen artı 8 basmaya devam et.
Ya yakmalı kasmaya mı?
Sağ. Siz de sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Devamını istiyorsanız beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek için. <laughs> Oğuzhan'a beyin arıyoruz. <laughs> Abi hep senin yüzünden ya. Ben birden Raptor 6'ya gidecektim. Sen gidiyorsun MD'nin 7'sini dandik boost şeyle attırıyorsun bana.
İşte böyle bir geri zekalıyla oyun oynuyorum arkadaşlar. Hani
Siktir git amına siktim salağa.
<laughs> benim nasıl bir durumda olduğumu anlamışsınız.
Ha bak. Şu benim şeyi versene kardeşim.
Selamun aleyküm.